Bekir, misafirlerimizi oturtalım. Başkanımız sizleri selamlıyor. Dev kadrosuyla yürek adamı. Evet. Başkanım sizleri selamlarken ben bu dev kadroyu sizlere tanıtmak istiyorum. İlk başta Fethiye İlçe Başkanımız Kadir Saran. Kontenjan adaylarımız Ufuk Bildirici, Süleyman Koca, İbrahim Aldemir, Mehmet Halil Doğan, Onat Aktu, Bekir Eser, Muhsin Eryılmaz.
Çok değerli Menteşeoğlu Mahallesi'nden hemşerilerim. Sizin evladınız yine huzurlarınızda. Hayırlı akşamlar.
Sen bizim başkanımız olacaksın.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Değerli hemşerilerim. Tabii beş yıl sonra sizlerle beraber olmak ve bu güzel topluluğa hitap etmek beni bugün duygulandırdı, açık ifade edeyim.
Hasret kaldık sana, hasret!
Bu hasreti otuz Mart'ta hep birlikte bitireceğiz inşallah. Bu dönem buradan ilan ediyorum. Yeni ve büyük Fethiye için hizmet dönemi olacak. Fethiye'nin hükümetle buluşma dönemi olacak. Muğla'mızda şu an altmış bir tane belediye var. Ama otuz Mart'tan sonra on dört tane belediye olacak. Bunun on üç tanesi ilçe belediyesi, bir tanesi de büyükşehir belediyesi. Özel idare kalkıyor. Köylerimiz mahalleye dönüşüyor. Ve Fethiye'mizden yeni bir ilçe doğdu biliyorsunuz. Ama şu anda merkezimizde on beş mahallemiz var. altı tane beldemizdeki belediyeler kapanıyor. Ve yirmi tane de köyümüz var. Toplam kırk bir tane mahallemiz var. İnşallah önümüzdeki beş yılda bu kırk bir mahalleye kırk bir kere maşallah dedirecek hizmetleri yapacağız. Teyzeciğim, ablacığım, abicim, amcacığım, dayıcığım, neneciğim, her kimseniz diyecekler ki hoş geldiniz. Ne derdiniz var, ne sorununuz var? Sizin için ne yapabiliriz? Belediyede hangi ihtiyacınız var?
Önce bunu soracaklar. Siz de talebinizi ileteceksiniz. Ve yaşlıysanız eğer o sorunu siz kendiniz değil, o personelimiz hangi müdürlükteyse, hangi birimdeyse anında çözecek. Fethiye esas bizim sevdamız. Öyle hizmet yapmadan sevda falan olmaz. Kuru gürültüye sevda olmaz. Fethiye esas bizim sevdamız. Evet, Marmaris akla geliyor. Fethiye, Fethiye'nin neyi eksik? Önümüzdeki beş yılda neler yapabiliriz? Bunları bir bir masaya yatıracağız. Bunları tespit edeceğiz tek tek. Ya normal belediyecilik hizmetlerini Muhsin Eryılmaz da yapar, Mehmet Büyük kardeşim de yapar. Diğer arkadaşlar da yapmaya çalışır. Ama bunlar yetmez. Ey Fethiye, bunlar yetmez artık. Hizmet edelim, hizmete ihtiyacımız var.
Mahallesi'nin e, vatandaşlarındanız. Biz Behçet Bey zamanında oy toplamak için geldi, konuşma yaptı. E, önce dedi misafir odası, ondan sonra dedi e, öbür odalara gireceğiz dedi. Ne yazık ki misafir odasından çıkıp geri odalara bakma şeyine gelmedi. Biz sizden ara sokaklarımızı yapmanızı istiyoruz ve pazar yerimizin de inşallah kapatılmasını rica ediyoruz. Eğer imkan olursa.
Çok, çok teşekkür ediyorum. Masanın öbür tarafında durduk ama kendimizi de hep masanın öbür tarafında duran arkadaşın yerine koyduk. Empati yaptık. Onun için göreve hazırız. Ya Fethiye'de un var, yağ var, şeker var. Helva yapacak ustaya ihtiyaç var dedik. Ya o işin ustası da evvelallah biziz. Bunun kıymetini bilelim değerli hemşehrilerim. Bu defa bizi göreve getirelim. Şu konuda rahat olun. Muhsin Eryılmaz döneminde Fethiye'de düşenen parke taşından harcamalara katılım payı alınmayacak değerli hemşehrilerim. Alınmayacak. Camilerin bakım yapım onarım bize ait. Okulların bakım onarım bize ait. Definle ilgili her türlü giderler ve her türlü işlemler Fethiye Belediye Başkanlığı tarafından yapılacak değerli hemşehrilerim. Mutlaka TOKİ'yi getirip uygun yerlerde TOKİ binaları, TOKİ, TOKİ binaları yaptıracağız ve Fethiyelilere ucuz fiyata ev sahibi yapacağız. Şimdi bir tarafında hükümet olursa olur. Olmazsa bu işleri Fethiye Belediyesi'nin, öyle Büyükşehir Belediyesi'nin yapmaya gücü yetmez. Diğer başkan adayı arkadaşlarımıza da şöyle bir bakalım. Bir tanesi üç dönemdir Fethiye'yi yönetiyor. Biz gerçekten bugüne kadar yaptıkları az çok bütün hizmetler için daha önceki başkanlara olduğu gibi ona da teşekkür ediyoruz. Buradan bir teşekkür gönderiyorum.
Ölüdeniz Belediye Başkanı'na da buradan teşekkür ediyorum. Ama değerli kardeşlerim, artık bu iki arkadaşımız da yoruldu. Tekrar söylüyorum, yoruldular. Bu yeni ve büyük Fethiye'nin yorgun adamlara ihtiyacı olmaz. Onlar yeni ve büyük Fethiye'yi taşıyamazlar.
Menteşe bu sözü veriyor muyuz? Durmak yok, yola devam.
O milyonların umut ışığı, mazlumlara sırdaş olan.
Diyorum. Allah bizi
Oldu her zaman sözünün eri, çıktı yoldan dönmedi geri. Kararlıdır davasında
Evet. Bu bölgenin evladı Arif Coşkun abi, bir akşamlar diyelim mi? Arif abi iyi akşamlar diyelim. Arif Coşkun.
Anaların duasında Recep Tayyip Erdoğan.